Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Pazartesi günü, güçlendirici oyuncuların günü ve efsane isimler gelmiş. Goat Ronaldinho Gaucho seksen numara formasıyla Adriano ve Genz gelmiş arkadaşlar. Ronaldinho'yu da özlemiştik, uzun zaman olmuştu.
Uzun bir zaman sonra.
Bakalım hangi özellikleriyle gelmiş Goat'ım. Top açımı da yaparız abi eğer muhteşem özellikleri varsa. Çalımlarla, plaseyle. Oy hareketler hele hele hele. Abi şu hayatta en haz aldığım şeylerden biriydi ya. Milan maçlarını izliyordum. seksen numaralı Ronaldinho'ya gerçekten bayılıyorum ya. Benim için yeri gerçekten çok farklı bir isim seksen numaralı Ronaldinho. Bayağı iyi. Gerçekten haz veriyor. Oyuna da tam etkili verebilseler. Adriano baba
Aa Adriana, ah, aç arapasını. Sinirlerim oynadı gene. Yeter be.
frikikle mi gelmiş lan? Oy reisim. Of of of, gole bak, gole bak. O nasıl bir şuttur be. Bende var Adriano aslında. Ronaldinho da var da Barcelona Ronaldinho'su var. Karşılaştıracağım hepsiyle. Oyuna ilk defa gelen Genz de şu an karşımıza çıkacak derken hocam Adriano'nun kafa vuruşları da iyiymiş. Biliyoruz. Diğer kartıyla kıyas yapacağım. Bakacağım. Hocam Genz geldi. Tamam. Sağ ayakla bitirdi mi? Santrfor olarak tanımıyorum kendisini. Yani e, araştırma da yapmadım. E, heyecanlandırmadı beni niyeyse. Ama tatlı bir İtalyana benziyor. Yani yüzü İtalyan yüzü. Peki hocam. Of, rövaşatayla mı gelmiş lan? Oy, göğüste yumuşatıp rövaşata ha. Şaka mı? Gerçekten güzel. Tamam. Şimdi çıktık buradan hocam. Japon Lig'de Stojkovic zaten var. on bin G P buradan aldık. Blue Lock kampanyasını da aldık abi. İşleme hakkında çerçeve hızı grafikte tutarsızlıklar var deniyor. Bunları şey yapmışlar, halletmişler. Ee, en düşük yaptığınızda daha iyi şey oluyor diyor. Ha ne diyor? En düşükte anlatım verilen indirseniz de spiker olmayacaktır diyor.
Sen ne yapıyorsun diyorum ben buradan. Sayın seyirciler Sabri'ye. Gel.
Direkt oynamaya yönelik bir mod. Grafik ayarlarını en düşüğe çıkar, düşürdüğünüzde abi. Şuradan mesajlara gelelim, tıklayalım. Şu giriş bonuslarını, maç bonuslarını hepsini alalım abi. Şöyle geldik, bildirimlere tıklayalım. Bildirimlerden dikkat çekici bir bildirim bize gelmemiş. Tümünü okundu yap dedik. Geri çıktık abi. Sözleşmeye tıkladık. Özel oyuncu listesine geldik kardeşim. Hemen bir bakalım. Şöyle tık tık tık. Ha. Ayrıyeten arkadaşlar bildiğiniz gibi dört yüz bin abone olduk. Çok uzun zamandır bir çaba içerisindeyiz. Başarmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Kaliteli içerikler yapmaya çalışıyoruz. Siz de seviyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah darısı beş yüz bine. Çok teşekkür ederim hepinize. İyi ki varsınız. dört yüz binin mutluluğunu yaşattınız. dört yüz bin benim hayalimden de öte bir sayı. Çünkü P E S'in olup olabileceği ortadaydı. P E S'le beraber girdim ben buna ve sadece P E S çekerek dört yüz bin abone olmak, sadece pes mobil çekerek dört yüz bin abone olmak imkansızdı ve bunu ilk başaran da Türkiye'de biz olduk. Bu da gerçekten onur verici bir durum.
Sizin sayenizde olduk. İyi ki varsınız. Ailemiz inşallah daha da büyüyecek. Kvaratskhelia, Pulisic, Orsolini, Zapata falan da var bu pakette. Milik de var, Mkhitaryan da var. Nice. O zaman ne yapıyoruz? Şu yeni gelen oyunculara bir bakalım son halleri nasıl oluyor. Ve eski halleriyle de karşılaştıralım. Oynat bakalım. Tıkladık baba. Ronaldinho'ya geldik. Ronaldinho Gaucho. Hangi kartı? Hocam şu kartı mı? Aynen. Fullledik. yüz ikiye çıkıyor. Oyun içinde yüz üçe çıkar mı? Bilmiyorum abi. Ve baktığımızda bu değil mi lan? Yanlış karta bakmış olmak istemiyorum ha.
Ne oldu lan? Abi çok büyük bir hata yaptım.
Evet evet buymuş hocam. Ronaldinho hız seksen dört, hızlanma doksan beş çok iyi. Denge doksan çok iyi. Oha! Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutmaya bakar mısın? yüz, yüz, yüz bir. Beceriler hocam dış plase, tek pas, bakmadan pas, plase, topuk hareketi, taban kontrolü gerçekten aşırı iyi. Falsosu seksen altı. Bunu karşılaştıralım abi. Şeyle diğer Ronaldinho ile karşılaştıralım. Şöyle karşılaştır dedik abi. Şöyle fullledik. Tamam. Biri X de doksan dokuz seviyede şöyle yaptığımızda yüz ikiye yüz bire çıkıyorlar. Bu yeni gelen Ronaldinho'nun özelliklerine baktığımızda eskisi bir tık daha ofansifmiş ama top kontrolü, top sürmesi, tutmada bu daha iyi. Alçaktan pasta bu daha iyi. Yüksekten pasta diğeri daha iyiymiş. Şöyle biri otuz yaşındaki kartı, biri yirmi beş yaşındaki kartı. Bitiricilikte bu Ronaldinho daha iyi. Diğer özellikleri hemen hemen aynı. Defansif özellikleri bu Ronaldinho'nun daha iyi. Ee, o yaratıcı oyun kurucu, bu da yaratıcı oyun kurucu. Peki. Şöyle aşağı indiğimizde size temasta ya hemen hemen aynı kartlar ama işte top kontrolü, top sürmede bu Ronaldinho çok daha fark yaratmış. Yani şu varsa, soldaki Barcelona varsa illa bunun için top açmanıza tabii ki gerek yok. Adriano'ya geldim abi. Tıkladım geldim baba. Yeni gelen Adriano şöyle en üst seviye dedik. Fulle dedik. Adriano yüze mi çıkıyormuş bu kart? Dikkat çekici şut gücü doksan altı, fiziksel temas doksan iki ama ofansif farkındalık niye o kadar düşük? Kurnaz forvet ondan dolayı. Bitiricilik seksen dokuz, kafa vuruşu yetmiş sekizmiş. E, kafayla gelmiş, kafası çok düşük ya.
Şu kafana iyi sok. Kafana iyi sok.
Ölü yaprağı varmış bunun farklı olarak. Bunu diğeriyle karşılaştıralım abi. Bunu sola atalım. Sağdaki de şu Adriano'yu alalım. Buydu değil mi? Aynen. En üst seviye karşılaştır diyelim abi. Şöyle fulllediğimizde diğer Adriano daha iyi. Şut gücü olarak, hız olarak, e, daha sonrasında şöyle baktığımızda ofansif farkındalık olarak yani fırsatçı golcü ve hocam top kontrolü falan diğer Adriano daha iyiymiş ha. Aynen. E, Falso Manso diğer Adriano şov yapmış bu Adriano karşısında. yirmi üç yaşındaki Adriano daha iyi. Ya bunu rahatça söyleyebiliriz. Genz'e gelelim. İnşallah Genz diye okunuyordur bu. <laughs> Bilmiyorum. En üst seviye dedik. Şöyle fullledik. doksan dokuza çıkıyor. Hızı güzel. Hızlanması muhteşem. Yok hızı güzel değilmiş. Bitiricilik doksan bir, ofansif farkındalık doksan altı ama diğer her şey yetmiş yetmiş üç falan. He, bu çok memnun etmedi. Bir burada oha falan diyebileceğimiz bir Ronaldinho ama şeye bakmak istiyorum. Ben burada en çok merak ettiklerim. Şöyle geldim abi. Şey nerede? Kvaratskhelia.
Onu da çok fazla merak ediyorum. Şuraya geldim. En üst seviye dedik. Şöyle fullledik abi, doksan dokuza çıkıyor. Hız hızlanma, eh, top kontrol, denge. Bu da muhteşem değilmiş ya. Bu çocuk da nerflenmiş. Gerçi bu sene ne yaptı ki yani? O da o konuda Konami haklı. Ya burada açılabilir tek oyuncu Ronaldinho. Bende diğer Ronaldinho var. Ama bir iki top açacağım. İki tane onlu vuracağım. Belki gelir Ronaldinho. İşimize gelir. yüz üçe çıkma ihtimali de olduğunu düşünüyorum. Bir tek atabilir miyim? Yok, atamadım. Boş döndüm. Mike'la gelmiş abi. Biraz kalbimi kırdı. Bütün paramı harcamak istemiyorum. Çünkü bu oyuncular gerçekten bende var. Ama en azından biri de gelsin istiyorum ha. Yok, gelmeyince ben tabii her zamanki gibi abiniz daha fazla hırs yapıyor.
Eskiden daha fazla hırslıyım şu anda.
İlla paketin sonunu göstereceksiniz bana. Ve bir tane tekli açtım abi. Yok. Candreva gelmiş. Bir tane daha tekli açacağım. Şöyle tıkladık abi. Tekten gelebilme hissiyatı daha fazla bende. Ha, yok yok. Gelmedi baba. Şansımıza küselim. Manolas gelmiş. Şöyle yüz anlaş dedik. Gönder bakayım, bir onlu açtık hadi. Ama bana bir tane vermen lazım değil mi yani? Bu şekilde top aç. Zaten istemeyerek açıyorum. Sadece Ronaldinho gelse güzel olur, deneriz bunu diye düşünüyorum. İstemeyerek açtığımız bir pakette benim bu kadar canımı sıkmamalısın Konami.
Benim canımı sıkma hoca, akıllı ol.
Vallahi hiç acımıyor ha. Hiç vermiyor abi. Eğer diğer tarzları varsa bu oyuncağın bu paketten uzak durun derim. Kaçın derim çünkü vermiyor Konami. Yani bu hafta hiçbir şekilde vermemeye yemin etmiş diyebiliriz. Daha hiçbir özel oyuncu gelmedi bile. Zaten bir tane paket açma hakkımız kaldı. Kalanını tekrar açacağız. Yapacak bir şey yok. Patladık. Evet. Yani sıfır özel oyuncuyla e, bitireceğiz. altı tane açma hakkımız var. Tek tek açacağım abi, tek tek. Yani belki gelir. Aha, bir ekran mor falan oldu. Kvaratskhelia gelebilir. İçerisi beyaz. Havai fişek yok. Özel oyunculardan gelecek de hangisi gelecek ama? Badelj gelmiş. Yok, özel oyuncu da gelmemiş. O zaman niye yanıyorsun kardeşim? Saçmalığa bak. beş topumuz kaldı abi. Açalım bakalım. Bütün şeyi bitirelim. Kasayı bitirelim ha. Nasıl? Yok, gene gelmedi Aslani. Ronaldinho için bütün kasamızı bitirek. Haydi son dört top. Belki bir ihtimal. Yok yine. Aha. Ne oldu lan? Beyaz geldi her yer.
Ne oluyor lan?
Aa, gel, gez mi geldi? Ana olaya bak. Hayatımda hiç görmediğim bir oyuncu geldi. Bunu deneyeceğim. <laughs> Merak ettim yani Genz ne kadar iyi olabilir ama Ronaldinho lazım ya. üç topta imkanı yok ya. Hocam Calabria geldi. Evet, özel yanıp duruyor ama gelmiyor. iki tane top hakkım kaldı. Hiç Konami oralı bile olmadı ya. He? Saçmalığa bakar mısın yani? Aman verim falan olmadı. Şöyle geldik hocam, son topumuzu açalım. Yok, Hakan Baba'yla bitirmiş olduk top açılımını. Genz'i fullleyelim bakalım yani. Eh, beş bin beş yüz MyClub'a aldığımız, hayatımızda hiç oynatmayacağımız bir oyuncuya sahip olduk. Bu da e, haftaya güzel bir başlangıç demektir bence. Şöyle geldik sırala. Alınma sırası. Tıkladık şu eleman abi. Seviye antrenman diyelim, bir fullleyelim. Geçenki pakette Havertz de çıkarmışım. Biri yazmış abi hiç fulllemedin. Çocuğu unutmuşum. Arda'yla oynadığım maçlarda Havertz'i denedim arkadaşlar. Ee, siz de o videoları izleyebilirsiniz. Bir önceki videolar. Şöyle geldim baba. Şunu da oyuncu ilerlemesi dedik. Eylem otomatik dağıt doksan dört. doksan beş olmuştur burada büyük ihtimalle. Öyle geldik hocam. Eto'o'nun yerine koyduk. doksan dokuza çıkmış. Denenir. Yapacak bir şey yok. Hiç oynatmadık en azından. Oyun tarzını görmüş oluruz. Elimize kolumuza sağlık. Top açılımı bu kadardı. Ben memnun olmadım hocam. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı. Gerçi dur. Bak şeyi de bakayım da. Videoyu kapatmadan. Sırala. Genel derece. Diğer Ronaldinho'muz var bizim zaten arkadaşlar. Bu da var. Üzerine bir de Adriano'muz da var bizim. Nerede kardeşim? Adriano'cum. Buralarda bir Adriano'm olması lazımdı. doksan altıda aynen diğer Adriano'm da var. Bu ikisini de koyar oynatırım abi. Ne yapayım? Üçünü bir oynatmış olalım yani. Yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Topla, siz kimlere açtınız? Kimler çıktı yorumlara yazın. Hoşçakalın.